Herkese merhaba. Bugün sizlerle süper bir koya gideceğiz. Lakoz Koyu. Çok minnoş köylerden, muhteşem manzaralı yollardan ve güzel koyların bedeli yüz otuz altmış lastiklerin katili o Allah'ın emri zorlu toprak yollardan geçeceğiz. Motorumuz R K S Newlight yüz yirmi beş F I. Şimdiden iyi seyirler. Yolculuğumuza Güzelyurt'tan başlıyoruz. Güzelyurt'tan sonra Dalaman'a ilerleyeceğiz. Dalaman merkezini geçtikten sonra Sarıgerme yolunda ilerleyeceğiz. Ardından Sarıgerme yolundan Kapukargın yoluna sapacağız. Kapukargın'ı da geçtikten sonra Kocagöl'ün kenarından tırmanıp Lakoz yoluna sapacağız. Burada işler göze hoş gözükse de motorum için çirkinleşiyor. Zorlu toprak yolun ardından Lakoz koyuna varmış olacağız. Dalaman Havzası'na yakın bu mahallelerin yolları sürüş açısından bayağı zevkli. R K S Newlight her ne kadar idare eder bir C C'ye sahip olsa da azami sürati düz yolda saatte ortalama doksan beş kilometre olan bir motor olduğundan otoyollarda sürüş rahatlığı vermiyor. O yüzden genelde böyle yolları daha fazla tercih ediyorum. Ama yine de bilgi olsun diye söylüyorum, gittiğim çoğu yere otobandan da gitmek mümkün. Dalaman'ın merkezine yakın bir yerden havaalanı istikametine saptık. Bu yol bizi Kapukargın'a dönebileceğimiz bir kavşağa çıkaracak.
Bu kavşaktan Kapukargın'a doğru sapıyoruz. İşte en sevdiğim yol şekli. Şimdi Kocagöl'ün kıyısından bir tırmanış yapacağız. Buralardan geçerken motoru durdurup etrafa bakma ihtiyacı hissediyorum. Yine aynı muhteşem manzara. Koca göl.
Her toprak yola girdiğimde hissiyatımı anlatmak için doğru kelimeleri bulmaya çalışıyorum. Onca düşünceden sonra bulabildiğim en iyi cümle, işte yine aynı göt korkusu. Tabii bende bu hissiyatları yaratan yegane şey, motorumun lastiklerinin bu yola uygun olmaması. Olmaz demiyorum ama gerçekten dikkatli olmak gerek. Bazılarınız şöyle düşünebilir, ne gerek var? İşte orası da benim çatlak olduğum yer. Allah'tan önüme atlayan bir sincaptı. Çoğu hayvan bu dönemde kış uykusunda olduğu için biraz şanslı hissediyorum. Bu dikkat levhaları biraz düşündürücü ama sonuna kadar gitmek istiyorum. Sanki bundan sonraki yolları ormancılar açmış gibi. İşte tam burada feci bir hata yapıyorum. Bok varmış gibi devam ediyorum.
Bunun bir de çıkışı olacak. Umarım bedel ödemek zorunda kalmam. Aman tanrım. Bu da ne böyle? Demek ki benden başka çatlak arkadaşlar da var. Neyse, sonunda geldik. İşte muhteşem manzarasıyla Lakoz koyu. Şu manzaraya bir bakar mısınız? Deniz masmavi. Buradan aşağı inmem mümkün değil. Çünkü yanlış bir yerden geldim. Ama yine de Lakoz koyu bunca zahmete değerdi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen bunun gibi içeriklerin devamı için videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.